25 Nisan 2024 tarihine kadar geçerli şok aktüel ürünleri. 900 gram Mis süzme yoğurt 72,5 lira. Mis 500 gram dilimli tam yağlı toz peyniri 115 lira. Mis tam yağlı tel peyniri 64,5 lira. 500 gram Mis tereyağı 139 lira. Mis 500 gram tereyağı 119 lira. Mis bitkisel krema 13,5 lira. Özlem dana kangal sucuk 90 lira. Lao 400 gram yeşil zeytin 59,5 lira. Anadolu Mutfağı 2,5 kilogram Osmancık pirinç 99 lira. Carmen kakaolu fındık kreması 39 lira. Namet dana parmak ve misket köfteler 72 lira. 300 gramlık şinitzel çeşitleri 49,5 lira. 1 kilogramlık sütaş ve için yoğurtlar 40,5 lira. Bizim Vatan garnitür konservesi 22 lira. Persil sıvı deterjan 132 lira. Konsantre yumuşatıcı 76,5 lira. 3 litrelik Verner yumuşatıcılar 74 lira. Yumoş ekstra konsantre yumuşatıcı çeşitler 87 lira. 2145 mililitrelik Turselcar deterjan 111 lira. 2695 mililitrelik Perwoll sıvı deterjan çeşitleri 155 lira. Pantene şampuan çeşitleri 119 lira. L'Oreal Elseve saç güzelleştirici mucizevi yağ 176 lira. 1850 ml Domestos çamaşır suyu 60 lira. Cif krem sprey çeşitleri 45 lira. Aqua 24'lü tuvalet kağıdı 129 lira. Sleepy yüzey temizlik havlusu çeşitleri 84 lira 75 kuruş. Metal ayna 150 lira. 400 gramlık Bebelac çocuk devam sütü 175 lira. Mis 300 gramlık krem peynir 36 lira. Mis 1000 gram tam yağlı toz peyniri 187 lira. 1 litrelik Pınar süt 29,5 lira. 300 gram nugget çeşitleri 35,5 lira. Ülker Choco Prens 42 lira. Calve ketçap ve mayonezler 85 lira.
Lipton Altın Harman poşet çay 80 lira. Deren Ice Tea çeşitleri 29,5 lira. Kape 1 litrelik meyve suları 32 lira. Mis tam yağlı bardak ayran 5 lira. Antep fıstıklı Nestle damak kare 29 lira. Amigo çekirdek çeşitleri 30 lira. Nescafe Fine Blend 39 lira. Seyidoğlu cevizli helva 45 lira. Algida Maraş usulü dondurmalar 89 lira. Molfix Süper Avantaj paketi çeşitleri 233 lira. Clay Deir Solo'da kokusu 63 lira. Colgate üçlü etki ağız bakım suyu 60 lira. Colgate ikili diş fırçası 60 lira. Colgate Max White diş macunu 60 lira. Colgate Advantage diş macunu 50 lira. Sonuna kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.